Belediyeci arkadaşlar, bu yolları suladınız ya, hep bundan oluyor ha bunlar. Tamam mı? Hep bundan oluyor yani. Bak yerleri ıslak, durmuyor arabalar.
Yol sulanmadı ki abi.
Baksana yollar. Bak istersen.
Islaktı, ondan kaydı o. Islaktı.
Hayır bak şeyi suladın ya, yeşillikleri.
Önünden ben geçtim, ıslaktı, yavaş geçtim, o adam ondan kaydı.
Bakın yani oraya. O bize işi yok.
Şoför nerede? Şoförde var mı bir şey?
Babacığım bak işte suladın ya yeşillikleri.
He?
Her yer su.
Şu mu?
O adam da kaptırdı gelmiş bak.
Yağmur da yağıyor.
Yağmur da yağıyor, yağmur yağarsa bayağı yağıyor ama yer ama yağmur çok yağarsa kaymaz zaten. At yağarsa be. Ha arkalarda. Kaç kere söyledik ya, yazdık ya. Kaç tane kaza oldu burada ya.
İyi adama bir şey olmadı ya. Oradan makaslamış o bak. Hı.
Abi yavaş gelsin.
Yolu kapattırmak lazım.
Ha, hadi lan! Hadi beyler. Ben ulaştım, geliyor geliyor ulaştım. Geliyor, alo. Geliyor geliyor. Hala geliyor. Geliyor aradım.
Gelen de yani. Kaç kere söyledim, kaç kere aradım. Normalde zaten. Normalde yani. Sahil yolu.